Yangın ihbarı itfaiye ve polis ekiplerini harekete geçirdi. Kayseri Melikgazi ilçesinde bir binanın çatısında yangın çıktığı ihbarını alan itfaiye ve polis ekipleri harekete geçti. Sokakları didik didik arayan ekipler yangına rastlamadı. İlçeye bağlı Kılıçaslan Mahallesi Ali Cafer Sokak üzerinde bulunan bir apartmanın çatı katında yangın çıktığı ihbar edildi. İhbar üzerine harekete geçen itfaiye ve polis ekipleri mahallenin sokaklarını didik didik aradı. Bir süre aramaya devam eden ekipler yangına rastlamadı. Yapılan ihbarın asılsız olduğu öğrenilirken ekipler de normale döndü.
Altı anons etmiştiniz. Bina ismi ya da numarası belli mi efendim?
Tamam efendim, Müderris Sokak, İmam Azam Camii yanı olarak gelmişti. Bu çatı yedi yüz seksen altı olarak gelmişti. yüz on almış efendim. yüz ondan.